Sizlerle birlikte e, ne desem İtalyan Brainrot karakterlerini deniyoruz. E, şu an beta sürümünde anladığınız göre itemleri de burada. Size gösteriyorum. Çok güzel bu itemler. Ben bir nokta yirmi birdeyim. Sürümüne baktım bir nokta yirmi. Anlamadım. Kafam çürüdü. Bir şey oldu. Hani böyle şaka oluyor ya. Brainrot karakterleri. Kafa oluyor. Öyle. Hadi oyuna başlayalım. Sabah çektiğimin nedeni de budur. Dur. Bir arkadaşlar, birinci şahıs. Oyuna devam et. Koş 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 koş. İşte bu nedir? Bakayım mı? İsmi yok. Pır pır patapim bu. Bir de tralala tralala. Çok koydum biraz deneme aşamasındaki. Bu
Boneca Ambalabu.
e, Cappuccino Assassino'dur. Bir de tum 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 ta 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 sahur da var. Tuk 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 sahur var. Ona vs attıracağım.
Boneca Ambalabu.
Bak. Ta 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 sahur. Bakın.
Ta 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 ta. Sahur.
Ben de bilmiyorum abi.
Trallallero trallallà.
Tralala.
Ta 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 ta.
Porcadillo porcalato.
Boneca Sahur. Ambalabu.
Dur. İlk önce skinleri birazcık sıralayak ya. Olur. Bakayım Ballerina Cappuccino ilk sıradaymış. Bunu da koyak.
Ta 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 ta. Trallallero trallallà.
Sahur. Dur abi.
Boneca Ambalabu.
Pırpır patapim var mı? Var. Bana kambala bu var. Şu an bir, iki, üç, dört, beş, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, iki, dört, altı.
Trallallero trallallà. Ta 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 ta. Sahur. Boneca Ambalabu. Trallallero trallallà.
Doğru. İlk balerina cappuccino.
Ballerina cappuccina. Sahur. Mi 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 mi.
Tatata sahur yapma onu. Yapma.
Boneca Ambalabu.
V S attı. Bak V S atıyor.
Trallallero trallallà.
Bakayım kim kazanacak. Oyunun yapımcısı beta diye pasta mı koymuş?
Boneca Ambalabu.
Bu ne lan? Keşke oyuna kahveli item koysa iyi olur.
Trallallero trallallà. Brr brr patapim.
Tum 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 sahur.
Tung tung tung. Oğlum bu Brainrot karakterleri bok gibi yapmış.
Trallallero trallallà.
Ya bok gibi yapmamış, çok güzel. Lan ayakları bile güzel.
Brr brr patapim.
Oh.
Boneca ambalabu.
Sana bir güzel bakalım. Ayağında.
Brr brr patapim.
Abi vallahi.
Brr brr patapim. Brr brr patapim patapim brr patapim.
En sevdiğim karakter de Tung Tung Tung. Bakın.
Tung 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 sahur. Boneka ambalabu. Brr brr patapim.
Efekan Talat'ın bir bölümünde tık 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 sahur savaşıyorlardı.
Trallallero trallallà. Brr brr patapim. Boneka ambalabu. Patapim patapim.
Ben çok bilmiyorum. Balerina cappuccino koydum.
Brr brr patapim.
Şimdi tak
Ta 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 ta.
tak.
Sahur. Boneka ambalabu. Trallallero trallallà.
Bakın üzerine çıkabilir. Ama bombardino krokodilo eklememişler arkadaşlar.
Brr brr patapim.
Bu ne biçim?
Brr brr patapim.
Nasıl yürüyor bu? Üç tane ayağı mı var? Evet, üç tane ayağı var. Bunun şava versiyonunun beta hali.
Trallallero trallallero trallallà.
Şuradan
Trallallero trallallà. Ta ta ta. Sahur. Boneka ambalabu. Brr brr patapim.
şimdi bir yer bomboş bir yer blok arkadaşlar. Dur. Yaptım arkadaşlar bunları. Dur ben bir tane zincir yapıyorum. İki dakika bekleyin.
Sahur.
Arkadaşlar.
Cappuccino assassino. Tung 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 sahur.
Sahur. Ee, e,
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 trallallero trallallà. Ta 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 ta.
Ben Patapimbo.
Sahur. Mi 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 mi.
Bu ballerina cappuccino.
Ballerina capu ballerina mi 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 mi. Tung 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 sahur. Brr brr ballerina.
Işınlar. Işınlar. Ben Allah çarpsın ışınlar.
Ta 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 ta.
Ben abone olmuşum arkadaşlar.
Sahur. Brr patapim.